Herkese yeni bir Farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi ikideyiz. Görmüş olduğunuz gibi yine hızlı başladık. Bugün ilk işimiz kireç atmak olacak. Arkamızda kireç, yeni kireç makinemiz var. Ee, diğeri çok küçüktü. Haznesi de e, küçük olduğundan dolayı değiştirdim abi. Bildiğiniz üzere bayağı bir küçük atıyordu. Hemen boşalıyordu. Boşalmasın diye de direkt e, yeni bir tane buldum. Oha lan, bu da çok büyükmüş ya. Vallahi bütün tarlayı kireçledi diyebilirim. Sıkıntı yok. Tek seferde atar en, en azından. Şimdi diğer tarlayı da kireçleyeceğiz. O yüzden şuradan şöyle girersem. Bildiğiniz üzere e, yeni kamera sistemi gelmişti. Diğer makinede e, mısır makinesinde göstermiştim. Bunlar da e, yeni gelen ekipmanlarda falan da var. Bunlardan birisi bir tane mod olarak biçer döver geldi. Biçer döveri e, ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Zaten kamera sistemini e, gösterdim. Şimdi buraları komple kireçleyeceğim. Bugün parayı biraz e, çoğalttım. Kredidir falandır. yüz milyara yakın zaten kredi işiyle uğraştım. Paramızı bir yüz bin lira falan yapmıştık. Ekipmanları sattım. Diğer işleriyle uğraştım. Derken falan filan kontrattır. Hepsini yaptım abi. Şimdi ben şuraya gideyim. Bugün tarla alabilirim. Yeni bir tarla. O yüzden biraz hızlı başladık. Lan ben de diyorum niye şey yapmıyor. Şöyle doldurma sistemini direkt hızlıca yapacağım abi. Bugün doldurma işleriyle uğraşmayacağım. Allah Allah. Bunda da kayma olayı var. Ee, dedim çok fazla kullanmıyoruz. En azından iki dakika hallederiz ya. Abicim beni bir salar mısın? Teşekkür ederim. Bunu doldursam yeterli olur. En azından deposu dolu dursun. Bu arada dostlar, kanalımıza ilk defa geldiyseniz, beni ilk defa keşfediyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın abi. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bir yirmi kişiye ihtiyacımız var. Oha lan, bununla beraber dolmadı.
Bir dediğim gibi yirmi kişiye bir ihtiyacımız var. Oradan sonra bin abone olacağız. Oradan sonra bakalım neler olacak. Erdal ee, sadece bin aboneyle bitmiyor. Çok işleri var dedi. Biz de dedik ki abi dedik, bana en azından başladığımız işin bir sonuna getirelim. Oradan yeni bir başlangıç açarız dedik. Erdal'ın sıkıntılarından dolayı biraz Erdal geride kaldı. Ee, video çekme olaylarına falan. Dedim sıkıntı yok. Hani dedim ne zaman e, moralin falan düzelirse, sıkıntın işin biterse çekeriz. Sorun değil. Video önemli değil abi. Videoyu her zaman çekersin ama e, sıkıntı dert olunca çekilmiyor. Bildiğiniz üzere ben de bir uzun süre video çekememiştim. Erdal da o zaman tek başına video çekmişti. Olmuyor yani. Şimdi bugün burayı yapacağız. Buradan sonra direkt diğer geçen sefer makineyi gösteremedim. Onu sizlere göstereceğim. Artı ikinci bir olayımız, zaten geçen videoda da söyledim. Oradaki e, sılaj yerini yaptım, düzelttim. Onu da birazdan gösteririm sizlere. Orayı teke düşürdüm. Bir tane büyük e, silo kurdum abi. O daha iyi oldu. Direksiyonu da bu arada getirdim mekana. Şimdi şöyle bir geri geri. Şunları tuşları atadık da. Nereden ne atıyoruz? O karışıyor işte. O yüzden bir tuşlarına falan tekrar bakmam lazım. Onu da bakamıyoruz abi. Bakamadığımız için. Direkt buraya bırakayım ya. Şimdi direkt karşıdakini takacağım. Bakalım onu bir deneyelim abi. Neler istiyor, neler yaptırmak istiyor. Ee, verimi falan nasıl? Mesela oradan her bir turda bir sılaj vermişti. Romorku doldurmuştu. Öyle söyleyeyim. Bakalım bunda nasıl verecek. İlla ki verim arttırır. Sonuçta boşuna yapılan bir makine değil abi. Şurayı da bir açayım. Biraz ses alalım değil mi? Tamam.
Çalıştırmak için şeyimiz var mı abi? İndir. Şaftır falan filan bir şey taktırıyor mu? Yok. Tamam, direkt. Tamam. Şeyleri kırıyor. Gördüğünüz gibi. Bunları kırıyor. Ee, daha çok şeyde işimize yarayacak bizim. Siz söyleyin. Ee, mısırdır, ne bileyim, patatesdir. O tarz şeylerde daha çok işime yarayacak bu. Birazdan da G P S açarım ben. G P S moduyla da girer çıkarız. Yalnız Tümosan'ın e, ayna olayları çok güzel. Aynalarını gerçekten beğeniyorum. Şuradan şimdi tek çizgi devam edebilirim abi. İndir. Şu çizgiyi takip ettiğimiz zaman hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şöyle girsek yeterli. Güzel. Kalan yerler önemli değil. Kalan yerleri hallederiz abi. Kalan yerlerini her türlü çözeriz. Şimdi çim gerek, e, çime de sarma işlemi istiyor. Oraya da sarma işlemini ilerleyen zamanlarda yaparım. Bugün bu işi yapalım ki diğer taraftaki işlerimizi falan halledelim. T M R'miz oldu. T M R'yi de hallettim. Sıkıntısız bir şekilde. Bildiğiniz üzere mıs şey vardı. E, saman tozu olarak geçen çim vardı. O saman tozu olarak oraya dönüşmüş. Ben de onu hemen hızlıca ezdim abi. T M R'ye çevirdim. En azından oranın işlerini o şekilde çözdük. Hayvanlara belki T M R verebilirim. Buradan sağ taraftan çim işleri falan hallettim işte. Çimleri götürdüm getirdim. Birkaç romork götürdüm. Dolumunu falan yaptık.
Şöyle göstereyim. Samanını zaten doldurduk. Çimi de o şekilde doldurdum. Yalnız tozma mozma güzel ha. Verimi arttırmak için kullanıyor dostlar. Bu makine verimi arttırmak içinmiş. Zaten hiç kullanmadık. Dedim en azından kullanalım. Kullanılmış makineleri en azından ee, görelim. Çünkü hiç bu makineleri kullanıp e, deneyim yapmıyoruz. En azından deneyimlemiş oluruz. Buradan bir fotoğraf gelmez mi? Şu şekilde. Ee, lot taşı gibi ya, şey gibi. Ee, sarma işlemiyle aynı gibi. Arka sarma olayı aynı. Mesela burada da sarma isterse buranın da sarmasını yapacağım. Eğer istemezse sarma işine girmeyiz. Ama çimde yüzde doksan dokuz sarma işi istiyor. Ona bir hal olayı yapmamız lazım. Onu ayarlayacağım. Birkaç tane fotoğraftan sonra işimize devam abi. Bıraktığımız yerleri falan alırız. Dediğim gibi sarma işleridir falan filan diğer işlerdir. Hepsini halledeceğim. Siloyu da birazdan gösteririm sizlere. Adamın tarlasına da girmeyelim. Şu an şuraya sıfır gidersek. Yani öbür taraf, öbür tarla zaten sürülecek mi, ekilecek mi bilmiyorum da en son ekilecek herhalde ya. Yok. Tütün vardı, tütün vardı. O tarlaya da aynı şekilde uygulasak verim alır mıyız? Nasıl olur acaba? Yorumlara yazın dostlar. Tütünde bir verim alıyor mu ekstra? Onu belirtirseniz sevinirim.
Benim bildiğim bunda zaten oluyor da. Hatta şu makinenin e, olayına da bakalım. Makine nerede bizim makinamız abi? Şuradaydı. Dişli tırmık. Dişli tırmık ta tarlalara sığ seviyesini işlemek için kullanılır. Sığ seviyelerinde. Yani sığ seviyede işlemek demek ne demek? Onu da mesela yoruma yazın. Ne demeye yarıyor? Ee, neye yarıyor? Bu arada dişli tırmığın şeyi nasıl? Ee, mibzer, kolluk saban, sap parçalama. Bunlar değil. Sap parçalama mesela diğerinde kullanılıyor. İşte tırmık. Lan gözümüzün önündekini. O değil mi o? Sonraki ekimi falan filan diyor. Yok. Allah Allah. Ekiciler, sarıcılar, ot sökücü. Lan dişli tırmığı göremiyor lan. Dostlar az önce girmişiz zaten. Şuymuş. Dipfrizler. Hmm. Ha, bu makine mesela diğerinin arkasına takılıyor, ekim makinesinin. Ona yarıyormuş. Hmm. Mesela pulluk tarlaları sonra ekim hazırlamak için. Ha. Bunu yaptıktan sonra şey için şey yapabiliyor musunuz? Ekim için kullanabiliyormuşuz. Mesela şu sap parçalayıcı bizim için çok önemli mesela. Ee, anızları ezmek için. Onu da kullanmak lazım. Hmm. Bunu desene, bundan sonra o zaman ekime şeye gerek yok. Direkt eker o zaman bu. Ha, çok da bir önemi yokmuş. Neyse tarla sürer gibi ekelim. En azından bunu kullanmış olduk ya dostlar. Sizlerin huzuruna göstermiş oldum. Evet dostlar, ben tarlanı bitirdim sayılır. Hepsini almayacak diye ikiye böldüm. Dedim ortası kalsın en azından. Köşeler sıkıntı oluyor bazen. Sıfır gitmektense ortadan alırız. En azından bir yere bir kere daha gitmiş oluruz dedim. Oradan hızlıca yaptım. Tarla bitti. Dedim tarlayı bitirelim. Ufak tefek yerleri kalıyor. O bittikten sonra ben videodan sonra buraları halledeceğim.
Çünkü videoyu boşa çekmek istemiyorum. Kalan yerlerini en azından bitirmiş oluruz. Şimdi diğer makineye geçeceğim direkt. Oradan silomuza gideceğiz. Silomuzun yerini göstereceğim. Çimi de boşaltırım büyük ihtimal. Oradan sonra yine ekime devam. T M R'yi artık bir sonraki şeyde kullanırız. Hayvanlar şimdi bir dolsun abi. Bulamacı artık gübre kullanmayacağım. Bulamacı kullanırız. Veya katı gübre çıkarırsa katı gübreyi kullanmış oluruz diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın abi. Nelere başlayalım? Ufak tefek ekipmanları da göstermeye başladım. Onları da gösterelim artık. Dedim en azından ekipmanları göstermiş olalım. Güzel güzel çalışıyoruz işte dostlar. Ee, ilerleyen zamanlarda büyük ekipmanlara ufak ufak geçmeye başlarım. Massey zaten bayağı bir güzel. O yüzden fazla traktör değiştirmek istemiyorum. Ee, geçersem John Deere'e geçmeyi düşünüyorum ama John Deere'de de biraz şüpheliyim. Yani ne alsam hangini kullansam bilemedim. Şu ufak tefekler alayım. Oradan sonra tarlayı bitireceğim abi, şöyle dursun. Bundan diğerine geçelim abi hızlıca. Şimdi burayı şöyle göstereyim. Sarılması gerek diyor. Sürdükten sonra saracağım. Hasat edildi. Gübrelenecek. Gübre istiyor. Gübreyi de zaten şey diğer makinamız veriyor. Ekim makinası. Buna ekim makinasını takarız olmadı. Şuradan direkt benim oradan gire, girelim. Ufak bir droplanma oldu. Büyük ihtimal vi-, videoyu diyorum ya, oyunu kaydetti. Oyuna kayıt aldı abi. Yalnız makine hiç zorlanmadan çıkıyor. Helal olsun ya. Massey'i bu yüzden seviyorum. Zaten Massey'in önündeki e, olay ekipman ön, üç ön yükleyici var ya. O olay olduğu için kullanıyoruz. Diğerlerinde o yok. Ulan ben yine geçtim. Abi bana bir araç gelmiyor gerçi. Buradan şöyle. Buna vurmadan direkt girelim. Hayvanları beslemeye devam edeceğim. Hayvanları beslerken de siloyu göstermiş olurum sizlere. Bak bir sürtünme yaşattık. Ha, bak onu bitirdikten sonra onu da öylece bırakmışım ya.
Buraya geri geri giriyorduk. O kadar işlerle uğraşıyorum ki. Lan şu kamera modu gelmedi ya. Hala on dokuzdan. Bilenler varsa on dokuzdan çevirebilmeyi yoruma yazsın dostlar ya. Modun adı, adını unuttum ama modun adını bulursam Meriç'e atayım. Meriç kardeşime de buradan selam olsun. Çok fazla sağa sola oynadım. Geri şimdi de kullanalım. Çok hızlı boşaltıyor ha. Hayvanları falan komple besledik abi. Gerçi buraya gelsem de fark eden bir şey olmayacak. Şuradan göstereceğiz. Aynen, samanı doldurduk. otuz iki ton olmuş. Hatta otuz üç ton bile diyebiliriz. Şimdi şöyle peyzaj moduna da geçelim abi. Mekanımız burası. Ee, niye bu şekilde yaptık dostlar? Şuraya koyuyordum. Buraya koyduğumda yani sıkıştırıyor. Yani çok büyük zaten. Bu şekilde gösterebilirim isterseniz. O çok büyük abi. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Koyduğum zaman şuraya kadar girmem lazım. Çünkü oradan bir dönüş yapacağım. Dönüş yapamazsam sıkıntı. Bu tarafa da şöyle koymam lazım. Yani sağa sola tek hamle döndüğü için modu var. Modunu bulursam onu döndürürüz falan filan. Çaprazlama çaprazlama bir şey yaparız ama o kadar uğraşmaya gerek yok dostlar. Hiç e, kendimizi yormaya gerek yok. O yüzden bu şekilde yaptım. En azından güzel oldu. Saman balyalarını da buraya getiririz. Gerekirse çim balyası yaparız. Veya taze taze biçer biçer getiririm abi. Çim balyaları çimle fazla işim olmayacak. Ee, şimdi sılajla kuru otu birleştirip şeye geçeceğiz. Ee, T M R'ye geçeceğiz. T M R'ye geçtikten sonra işler başlıyor diyebilirim. Bizim T M R makinamız vardı. Onu da bulamadım. Bu da patates için. Benim bu arada T M R makinem vardı. Ben onu koymadım mı lan? Allah Allah. Vallahi koymamış gibi duruyorum ama dostlar. Bu tarlayı büyüteceğim dostlar. Burayı büyütmeyi düşünüyorum. Burayı büyüteceğim. Buraya komple şey kuracağım. Ee, şurayı da değiştiririz artık. Yan tarafına bir inek şey e, kuzu koyun merası falan kurabilirim.
Ee, koyunlar. Şimdi bunlar süt veriyor. Süt verenlerin olanlarına şu şekilde kurabilirim. Şu şekilde kurarsam çok rahatlıkla kullanırız. Veya çok büyüklü olanı, büyük olanı fazla sığmaz da şu şekilde yaparsam sığdırma yaparız. Ayarlama yapacağım işte dostlar. Kafama göre bir ayar çekeceğim. Bu tarafa olmuyor. Bu tarafa olsa güzel olacak. Yani bir değişiklik işler yapacağız. Bunlar süt verdiği için bunları kullanacağım. Oradan sonra diğer işlere bakacağım. Ne zamandır yapmadığımız işleri yapmayı düşünüyorum. Ee, onlar da ee, neydi? Zeytin ve üzüm. Onlara da gireceğim. Fabrikalara giremiyoruz. Fabrikalara şimdi süt olayından başlayacağım abi fabrikalara. Benim en çok en çok istediğim ee, satış şu üzüm zaten. Ekmek olayı. Ekmek olayını da buraya mı kurarım, aşağıya mı kurarım bilmiyorum da. Belki şöyle bir olay yaparım. Şuraya kurarız abi. Ekmek olayına da başlayacağım. Mesela bunlar e, vişne suyu falan filan veriyor. Üretimleri çok fazla. Şu ekmek olayına başlayacağım yalnız. Zaten fiyatı uygun. Burada da o modun devamı var. Onlara başlayacağım. Nerede abi? Heh, şunlar. Bunları kullanmaya başlayacağız artık. Ekmek kasaları falan filan. Odunlar. Neler istiyor, neler istemiyor. Hepsini göstereceğim. Bugünkü olayımız e, sadece hayvanları beslemek olacak. Diğerlerine devam ettireceğim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ben devam edeceğim. O ufak kalan yerimi devam ettireceğim. Oradan sonra bir çim daha biçerim. Oradan sonra başlarız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Zaten dokuz yüz aboneyi geçtik. dokuz yüz yetmiş seksen olduk pardon. dokuz yüz sekseni gördük. Bir aboneye çok az bir şey kaldı. Dediğim gibi sizler de bizimle iletişime geçmek için Discord adresim açıklamada var. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Oyunlar oynayan bir sürü abilerimiz var. Ben yine burayı karıştırıyorum var ya. Şuradan vagonu ne yapmam? Aa, açmam.
Ona göre bir hal alacağız işte dostlar. Dediğim gibi ben işleme devam edeceğim. Çimimizi de bu şekilde devam ettiriyoruz. Buradan devam. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.